Kulüpler Dünya Kupası'na tam altı ay kaldı ama FIFA'yı çok büyük sorunlar bekliyor. Turnuvanın resmi yayıncısı bile yeni belli oldu. Sponsorluklar yavaş yavaş geliyor ama ne verdikleri belli değil ve başta söyledikleri devasa ödül paralarını verebilecekleri oldukça şüpheli. Bugün bu turnuvanın ekonomik sorunlarını konuşacağız ve Infantino'yu birazcık bilendim, onu aşağı indireceğiz. O zaman her beğeni Infantino'ya bir tepki olsun bakalım. Neden böyle diyorum? Önce onu anlatayım isterseniz. Selefi Sepp Blatter'ın içinde bulunduğu rüşvet ve yolsuzluk olaylarından sonra FIFA'nın başına gelen Infantino bu FIFA başkanlığı unvanını almak için çok büyük vaatler vermişti. Dünya Kupası'nı kırk sekiz takıma çıkaracak. Böylece daha fazla ülkenin Dünya Kupası'na gitmesini sağlayacaktı. Ve bu sayede de zayıf ülkelerin desteğini alacaktı. Çünkü biliyorsunuz FIFA başkanlığına oy verme işlemi bütün federasyonların birer oy vermesiyle oluyor. Yani İngiltere'nin oyu da aynı, Amerikan Samoa'sının oyu da aynı. Dolayısıyla siz orada küçük ülkelerin aklını çelecek bir vaat verirseniz başkan olabiliyorsunuz. Infantino'nun yaptığı da tam olarak buydu. Tabii bu kırk sekiz takımı Dünya Kupası'nı yaptı evet, ama bunun üzerine daha da çıtayı arttırmak istedi ve kendi muazzam fikriyle Kulüpler Dünya Kupası'nda otuz iki takıma çıkarıp kulüp futbolu pastasından FIFA'nın gelirlerini arttırmayı ve Şampiyonlar Ligi'ne rakip olmayı hedefledi. Bunu zaten turnuvayı anlattığım videoda detaylandırmıştım. Yine bir başka videoda anlattığım Suudi Arabistan'a Dünya Kupası ev sahipliğini bedavadan vermiş olması durumu var. Suudi Arabistan'ın mevcut birçok Dünya Kupası ev sahipliği şartını sağlamamasına rağmen adeta iş katakulliye gelmiş ve bu adaylık resmileşmişti. Açıkçası ben tüm bunların üzerine Sepp Blatter'den çok daha iyi bir ya da çok daha farklı bir yönetim anlayışı görmüyorum. Hatta tüm bunların üzerine gitti bu adam bir de Kulüpler Dünya Kupası'nın ödülüne, yani kupanın üzerine kendi adını verdi. Ekranda gördüğünüz Infantino'nun kupası. Kupanın üstünde upuzun bir pasajda adı geçerken onunla birlikte kurucu başkan diye kendi imzasını koymuş. <laughs> Aklıma direkt bu gördüğünüz meme geldi. Infantino'nun burada yarattığı tüm sorunları bir ön bakış olarak değerlendirmek istedim. Çünkü daha büyükleri de kapıda gibi gözüküyor. Arka planı anladıysak dönelim konuya. A B D'de on beş Haziran on üç Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek turnuva için özellikle futbolcular tarafından büyük tepkiler vardı. Hatta bunun üzerine FIFA katılmayacak kulüplere de bir ceza keseceğini açıkladı. Ancak bu ceza sadece beş yüz bin euro, yani Avrupa'daki büyük kulüpler için neredeyse hiçbir şey. Tabii alınacak ödüllerden mahrum kalmaları daha çok üzebilir. Çünkü konuşulan rakamlar çok büyük. Bu paralardan futbolculara da prim verirlerse bence o zaman hiç ikna olmayacak bir futbolcu kalmaz dünya üstünde. Çünkü gerçekten büyük paralardan bahsediyorum, geleceğiz. Bu yeni formatın temel amacı dediğim gibi aslında kulüpler düzeyinde Şampiyonlar Ligi ile yarışmak ve her kıtadan katılım sağlayarak büyük bir gelir elde etmekti. Hatta Infantino sanırım esas Dünya Kupası kadar gelir bekliyordu. O kıyaslara da geleceğim. iki bin yirmi üç yılında yalnızca yedi takımla oynanan eski Kulüpler Dünya Kupası'nda sadece on altı milyon dolarlık bir ödül dağıtılırken bu rakamın iki bin yirmi beş Kulüpler Dünya Kupası için iki nokta altmış beş milyar dolara çıkması hedefleniyor. Bu da Kulüpler Dünya Kupası'nı futboldaki en kazançlı turnuva haline getirecek eğer böyle bir şey yaşanırsa.
Para netleşmemiş olduğu için ödül dağılımı da belli değil. Ama katılan her takıma yaklaşık elli milyon dolar katılım parası verileceği söyleniyor. Bu noktadan sonra dolarları euro olarak söyleyeceğim karışmasın diye. Zaten paritede oldukça yakın şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Bu katılım parasının yanında tur atlamalarla gelecek bonuslarla birlikte şampiyonun yüz milyon dolar, yani yüz milyon euro civarında para alacağı söyleniyor. Açıkçası yedi maçlık bir turnuva için gerçekten tarihin en yüksek geliri olur bu. Üstelik Avrupa takımları için Şampiyonlar Ligi'ne kıyasla burada yükselmek çok daha kolay. Eski turnuvada ise kazanan sadece beş milyon kazanıyordu. Ekranda diğer takımların da ne aldığını görebilirsiniz. Bu arada FIFA'nın büyük takımları turnuvaya çekebilmek için yaklaşık seksen milyon euroluk bir parayı garanti ettiği de söyleniyor. Birazdan tahmini ödül dağılımının mantıksızlığını konuşacağız ama bu rakamlar gerçekten çok mantıksız çünkü yayıncının verdiği para da çok düşük. Temmuz'da yayın hakları için bir ihale açılmıştı ve en yüksek teklif Apple'dan gelmişti. Apple bir milyar dolarlık bir yayın ücreti önerirken bütün dünyayı kapsıyor bu arada bu ücret. FIFA dört milyar dolar beklediği için bu teklifi reddetmişti. Aralık ayına geldiğimizde hala kimseyle anlaşılamadığı için en son internetteki en büyük spor platformu olan D A Z N anlaşmayı kaptı. Resmi açıklama gelmese de anlaşmanın yine bir milyar dolar seviyelerinde olduğu söyleniyor. Tüm dünyada D A Z N ve FIFA Plus üzerinden tüm maçları ücretsiz vereceklerini açıkladı Infantino Instagram hesabından. D A Z N bu arada düzenli olarak milyarlarca dolar zarar eden bir platform. O yüzden Suudi Arabistan kamu fonunun D A Z N'ı satın alacağı da söyleniyordu. Suudilerle Infantino'nun ilişkisine de tam olarak bu yüzden değinmiştim. O satışın şimdilik olmadığını söylemiş oldukları için D A Z N'ın reklamlarla insanları platforma abone yaparak bu parayı çıkaracağına inanılıyor ama bence ağır patlayacaklar. Ek olarak bu bir milyar dolarla katılım paralarını bile karşılayamayacaklar. Tabii ki turnuvanın tek gelir kaynağı yayın değil, bunun yanında sponsorluklar da olacaktır elbet. Örneğin kupayı Tiffany and Co yapmış, bağıra bağıra reklamını yaptılar. Bunun haricinde Bank of America, A B InBev, Hisense gibi markalarla anlaşmalar açıklanırken sponsorlar kısmındaki en büyük sıkıntı ise Adidas, Coca-Cola gibi FIFA'nın tüm işlerine partnerlik yapan firmalar bu anlaşmalarının bu turnuvayı da kapsaması gerektiğini düşünüyor. Yani ekstra bir para vermeden sponsorluklarının devam etmesi gerektiğini savunuyorlar. FIFA ise yeni bir turnuva olduğu için yeni bir anlaşma yapmak istiyor. Bunlara ekstra para eklemek istiyor. Anlaşmaları iki bin otuza kadar devam eden ve her dört yıllık Dünya Kupası döngüsü için yetmiş milyon dolarlık sponsorluk veren iki şirket bu nedenle sözleşmelerinin Kulüpler Dünya Kupası'nda kapsaması gerektiğine inanıyor. Bunun için de İsviçre'de bir dava görülecekti. Bu arada bu en büyük markaların bile dört yıl için yetmiş milyon verdiği düşünüldüğünde Infantino'nun da şu anda bu turnuvaya sponsor başına yüz milyonluk bir gelir beklediği düşünüldüğünde gerçekten çok hayalperest bir başkan gibi gözüküyor. Üstelik turnuvada Liverpool, Barcelona, Milan gibi çok fazla sponsor çekebilecek bayağı büyük köklü kulüplerin olmaması da büyük bir sorun onlar için. Yine bile ortada bu kadar eksiklik varken hayali ödüller planlıyorlar.
Real Madrid sezon öncesi turunda kazanacağı paradan mahrum kalacağı için rahatsız. Bu kupadansa sezon öncesi kendi turlarını yaparak daha çok kazanabileceklerine inanıyorlar. Aslında yüz milyon euroluk ödülle Şampiyonlar Ligi'ni geçeceklerini yazmışlar S I'da ama Real geçen sezon sadece sportif başarıdan seksen dört buçuk milyon euro kazandı. Totalde yayın gelirleriyle vesaire yüz on sekiz milyon euro artı hala açıklanmayan havuz parası aldı. Yani siz yaklaşık yüz kırk milyon euro kazandılar gibi düşünebilirsiniz. Yeni yayın döneminde şampiyonun alacağı paranın yüz elli yüz altmış milyon euro bandında olmasını bekliyorum. Ha bu arada şu da var tabi. Kulüpler Dünya Kupası'nda Şampiyonlar Ligi'ndeki maç sayısının neredeyse yarısından daha az maç yapıp yüz milyon dolar kazanıyorsunuz. O yüzden tabii ki çok daha karlı gözüküyor. U E F A'nın Şampiyonlar Ligi için verdiği toplam ödül ise yaklaşık iki buçuk milyar euro. Yani totalde onlardan bir tık daha fazla dağıtmayı hedefliyorlar. Bu da her kulübe elli milyon euroluk garanti ücret verilerek sağlanıyor ki o bayağı bir sorunlu, oraya geleceğim. Güney Amerika futbolunun en büyük organizasyonu olan Copa Libertadores'te yakın zamanda şampiyon olan Botafogo toplamda otuz bir milyon euro kazandı. Bunun da yaklaşık yirmi üç milyonu Libertadores finalinden geliyor. Sadece finale o kadar fazla para vermeleri bence bayağı absürt. Onu isterseniz başka bir videoda konuşuruz. Ulusal liglere baktığımızda Premier Lig en kazançlı liglerden biri olarak biliniyor. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Manchester City yaklaşık seksen milyon euro kazanmıştı. Yani kağıt üstünde bayağı karlı olması beklenen bir turnuvadan bahsediyoruz. Ama bu sponsor yayıncı sorunlarını gerçekten bir an önce çözmeleri gerekecek. Zaten çözseler bile matematiksel olarak dağılım bayağı mantıksız. Giren her takıma elli milyon euro vermek demek Auckland City'ye de Urawa Red Diamonds'a da bu parayı vermek demek oluyor. Asya şampiyonu on on iki milyon euro bandında bir ödül kazanıyor. Güney Amerika ve Avrupa'yı söylemiştim. Afrika'da dört milyon, CONCACAF'ta beş milyon civarında şampiyonluk ödülleri varken burada bir anda elli milyon giriş parası çok absürt bence. Auckland City O F C şampiyonu olduğu için sadece yetmiş beş bin dolar almış. Transfermarkt değeri beş altı milyon euro bandında olan bir kulüp. elli milyon euroya siz sekiz on tane Auckland City kurabilirsiniz. Bu kadar dengesiz bir turnuvada herkese bu kadar yüksek para vermenin bir manası yok bence. Çünkü bir yandan bu takımları o kıtanın tek hakimi yapıyorsunuz bu parayla birlikte. Üstelik aşağı yukarı bu söylenen ödülleri bir hesaplamaya koyduğum zaman mantıksız bir sonuç çıkıyor. Toplamda iki buçuk milyar euro civarı bir şey söyleniyor. Ama katılan her takıma elli verdiğinizde bir nokta altı milyar doğrudan katılan takımlara gidiyor. Şampiyon bir elli daha alacaksa aradaki turlara daha az verilecek demek. Ancak son on altıya kalan on altı takıma bile şampiyon kadar, yani bir elli milyon euro daha verseniz yine bile iki buçuk milyar etmiyor. iki nokta dört milyarda kalıyor. O yüzden buradaki haberlerde bir mantık hatası var. Yani siz şampiyon dışındakilere de kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi verseniz bile iki buçuk milyar etmez. Ben zaten bir milyar dolarlık yayın anlaşması ve bu kadar zayıf sponsorluklarla bu paraya çıkabileceklerine inanmıyorum. Üstüne bir de matematik de tutmuyor. Hatta Dünya Kupası'ndan da bir örnek vermem gerek bence. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda toplamda yedi buçuk milyarlık turnuva geliri elde edilmiş ve neredeyse yaklaşık üç milyarı sadece yayınlardan gelmiş.
Bunun sadece dört yüz kırk milyonu ödüllere gitmiş. Yani yüzde altısı bile değil. Hatta takımlara oranlarsak Euro iki bin yirmi dörtte üç yüz otuz bir milyon euro verildi. Yani aynı oranda ödül dağıtılmış takım sayısına göre ve gelirinin de Dünya Kupası'ndan çok daha düşük olduğunu söylemem lazım. Ekranda gördüğünüz Dünya Kupası'nda takımlara verilen ödüllerin dağılımı, yani gruba katılıma sadece dokuz milyon euro, şampiyona kırk iki milyon euro verilmiş. Bu tarz bir dağılım çok daha mantıklı gözüküyor. Hadi bir de total gelir yedi buçuk milyarken bunun sadece yüzde altısının takımlara gidiyor olması pek mantıklı bulmuyorum. Orada milli takımlardan bahsediyoruz. Tabii burada kulüplerin daha da paraya bağımlı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Başta Infantino Dünya Kupası'ndan daha fazla gelir planlıyordu ama onun mantığıyla iki buçuk milyar ödül dağıtmak için herhalde on on beş milyarlık bir gelire ihtiyaçları var. Çünkü esas Dünya Kupası'nda yaptıkları dağılımdan böyle bir yüzdesel oran çıkarabiliyorum. Yayın için sadece bir milyar bulabilmişken bu da çok kolay gözükmüyor. Eğer gerçekten böyle bir vaatte bulundularsa, o seksen milyonluk gelir vaadini büyük kulüplere yaptılarsa son anda ben turnuvanın büyük bir krize girebileceğini düşünüyorum. Her türlü Avrupa'dan giden on iki takım için oldukça az, geri kalan takımlar için de oldukça yüksek bir dağılım yapacaklarını ve bir dengesizlik olacağını düşünüyorum. Bunun için de ideali giriş parasını yapabildiğiniz kadar düşük tutup başarı ücretlerini daha yüksek tutmaktır. Zaten dengesiz olan birçok kıta turnuvasında da bu şekilde bir para dağılımı düzenlemesi yapılıyor. Resmi olarak yayıncı, sponsorluk ve dolayısıyla ödül dağılımı belirlenince detaylandırırız ama şimdilik kurallar yeni çekildi ve çekilmeden önce burada Kulüpler Dünya Kupası'nın nasıl bir organizasyon olduğunu tüm detaylarıyla anlatmıştım. Neden Türk takımları yok diye sorup duruyorsunuz, işte cevabı burada.